Merhaba arkadaşlar, Sultan İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu çiçekli yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce bana destek olmak için arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle üç zürafa yaptım. dört zürafa daha yapıyorum. yediye tamamlıyorum. Şöyle dört, beş, altı ve yedi. yedi zürafa yaptım. Şimdi yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Ve bir yuva oluşturuyoruz. Şöyle geri dönüyorum bu oluşturduğum yuvaya. Buraya bir pırpır yapıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle yaptığım pırpıra batıp tepesine düğümümü atıyorum. Şu boşluğa girip üç tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Şöyle üçüncü pırpırımı da yaptım. Daha sonra aşağı iniyorum. Şu yaptığım yuvanın içine batıp aşağı iniyorum. Buraya da aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Modelin alt kısmı bu şekilde olacak. yedi zürafa yapıyorum. iki oldu. dört beş, şöyle altı ve yedi. yedi zürafa yaptıktan sonra buraya bir yuva oluşturuyorum. Yanındaki zürafaya geçiş yaparak şöyle bir zürafa yaptım. Yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Ve buraya aynı yere batıp bir pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpır yaptıktan sonra tepesine çıkıp düğümümü atıyorum. Ve buraya da üç tane pırpır yapıyoruz. iki ve üç. üç pırpır yaptıktan sonra aşağı iniyorum. Buraya da aynı şekilde bir pırpır yapıyorum. Modelimin alt kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben şimdi üst kısmına geçiyorum. Şuraya orta pırpıra ipimi sabitliyorum. İpimin ucu şöyle sağ tarafta kalacak şekilde bıraktım. Şimdi buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırım çok büyük olmayacak. Şu küçüklükte bir pırpır yaptım. Şimdi yaptığım pırpıra batıyorum. Tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve ikinci düğümümü atıyorum. Dört düğümden oluşan sinek kanadı yapacağım. Yukarı çıkıyoruz. Ve üçüncü düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle aşağı indim. Yukarı çıkıp son düğümümü atacağım için çift ipimi sarıyorum.
Şöyle tamamlandı. Ben şimdi bunu kesip geliyorum arkadaşlar. Şöyle tepesinden ipimi tam dibinden kesiyorum. Bu şekilde. Şöyle ipimi aynı şekilde orta pırpıra sabitledim. Buraya bir pırpır yapıyorum. Bir önceki işlemin aynısını buraya da uyguluyoruz. Şöyle bir pırpır yaptım. Yaptığım pırpırın tepesine batıp düğümümü atıyorum. Aşağı iniyoruz. Tekrar yukarı çıkıyorum. Şöyle üçüncü düğümümü attım. Aşağı iniyorum. Şöyle son düğümümü atıyorum. Şöyle tamamlanıyor. Tepesinden tam dibinden kesiyorum. Bunun da aynı şekilde. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben şimdi yanındaki renkleri de tamamlıyorum. Son halini size göstererek kapatıyorum.